Serkan Bey, acaba bugün biraz erken çıkabilir miyim?
Burcu Hanım.
Buyurun.
İlişki durumumuz değiştiğinden beri bu erken çıkmalar, geç gelmeler, yemek aralarını uzatmalar. Biz de burada bir şirket yönetmeye çalışıyoruz yani.
Çalışırken sürekli mesajlaşmalar telefonla, efendim şirketin ortasında dart oynamalar, meslektaşlarıma yukarıdan bakmalar falan, bunları da konuşalım o zaman. Ayrıca zam istiyorum.
Zam falan yok sana.
Asansörlerde çalışanlarınıza çiçekler vermeler.
Tamam, tamam durdum. Kayra Gözlük başka bir skandalı daha kaldıramaz. Ayrıca ne yapmam gerekiyor bunu durdurmam için? Nejat gibi sana evlenme mi teklif etmeliyim?
Ay aman istemez, kalsın. Çok şeker değiller mi ya?
Yani tabii çok tatlılar. Ama diğer taraftan korkunç da.
Yani evlilik aslında o kadar da korkunç bir şey olmayabilir. Doğru yerde, doğru zamanda yaparsan tabii.
Tabii tabii.
Hiç alakan yok değil mi bu müesseseyle? Ne bileyim, ileride çocuk falan yapmayı da düşünmüyor musun?
Kendime sormamaya çalışıyorum.
Kayra'ya bayılıyorsun ama.
Arkadaşlarımın çocuklarını sevmeyi çok seviyorum. En sevimli çocuk arkadaşının çocuğu.
İyi, ben gideyim o zaman. Çünkü çevremizde kurumsallaşmak isteyen bir takım yakın arkadaşlarımız var. Belki bir yardım olur.
Burcu, kızma ya bana, tamam. Sonuçta ben 30 yaşındaki bir bedene hapsolmuş bir çocuğum hala.
Tövbe tövbe.
Nejat'a beklediğimi söyler misin?
Nejat Bey, ben çıkıyorum. Telefonlarınıza Canan bakacak.
Tamam Burcu. Suna'nın yanına mı gidiyorsun?
Hı hı. Ay, orada söylemeden geçemeyeceğim.
Ne oldu?
O nasıl güzel bir evlenme teklifi. Hele şurasına bayıldım. Hayatının geri kalanını kiminle geçirmek istediğini anladığın zaman hayatının geri kalanına hemen başlamak istiyorsun. Ay çok romantik, çıldıracağım.
Yalnız sizin aranızda nasıl bir iletişim ağı var merak ediyorum.
Aa, yani kızlar her şeyi hiç vakit kaybetmeden konuşurlar. Bunu bilin.
Fark ettim.
Şevket amca da ikna olursa her şey çok güzel olacak.
İkna olmama ihtimali mi var diyorsun?
Yani siz de tanıdınız az çok adamı. Şimdi tamam, Kayra'nın annesi olma fikrini kabul etti. Ama siz tüm bunların arasında bir aşk yaşadınız. Sürpriz finalli, ters köşe, kız babası.
Öyle de ben Suna'ya evlenme teklif ettim.
Bir zahmet. Ben şey diyorum yani hani zaten etmeseydiniz hani biraz şey olacaktı. Aman her şey hallolacak. Yavaş yavaş, alıştıra alıştıra endişelenmeyin siz. Serkan Bey bekliyor bu arada sizi.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.